Hele hele Beyaz Saray'a yakın. Mesela gösterdiğiniz bina Beyaz Saray'a yakın bir bina. Eğer gösterirseniz,
Ha, dur bir saniye, onu tekrar göstereyim. Bunu anlatın lütfen. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet, bu.
bilmiyorsanız e, söyleyeyim size. Şimdi bu Beyaz Saray'a çok yakın bir bina. Bu A K P'nin Washington İrtibat Ofisi, irtibat binası. Yani A K P'nin derken para A K P'nin ama para milletin. Şimdi bunlar e, geçtiğimiz yıllarda bir tane bina aldılar Washington'da. E, dört nokta iki milyon dolara. Ben bunu mecliste belgelerini gösterdiğim için, tapularını gösterdiğim için seslerini çıkartamadılar, kabul ettiler. Yani bu ortaya koyduğum iddia A K P'li yetkililer tarafından evet aldık ama niye aldık, vallahi satacağız diye ifade ettiler. Açıklamaları böyle. Şimdi bunlar kalkmışlar, bir bina almışlar ama bakmışlar ki bina güzel değil, bunu gözlerine kestirmişler. Çünkü bu saraya yakın, Beyaz Saray'a yakın. Biliyorsunuz sarayla ilgili böyle çok heyecan duyuyorlar. Saray olduğu zaman deliriyorlar. Hemen saraya yakın bu binayı almışlar. Bu bina bin dokuz yüzlü yılların başında Fransız Büyükelçiliği olarak kullanılmış. İçerisi efsane güzel bir bina. Şu anda inanılmaz paralar harcayarak restore ettiriyorlar. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nda bu binada siyasi toplantılar yapılmış. Önemli bir bina, tarihi bir bina. Şu anda A K P'nin. Ve A K P burada kendince irtibat bürosu olarak kullanacak. Şimdi sıkı durun. Bu binaların alım satım işlemlerini kim yaptı biliyor musunuz? Siz yapmadınız, ondan eminim. Birisi yaptı.
Ya ben dehşetle dinliyorum anlattıklarınızı. Bakalım şimdi hangi bomba patlayacak diye.
Bomba falan değil aslında. Her şey o kadar ayan beyan ki. Bizim devletimiz Amerika'da bir şirkete diyor ki her sana her yıl diyor sana bir buçuk milyon dolar para ödüyorum. Benim adıma diyor git orada lobi yap diyor. Amerikalıları kandır diyor. Onları diyor A K P'yi daha çok sevmeleri için, Türkiye'yi daha çok sevmeleri için diyor. Onlarla irtibat kur diyor. Network kur diyor. İşte bu şirket gitmiş A K P bu binayı almış. Bakın bu bile bir iktidarın istifa etmesi için yeter. Sen devlet adına para verdiğin bir şirketi götürmüşsün, kendi binalarının alıp satım işlemleri için kullanıyorsun. Peki bu ikinci binaya ne ödemiş arkadaşlar?
Bir dakika, binayı göstereceğim.
Kaç para ödemiştir tahminen?
Benim tabii az önce elli bin yüz bin proje bedeli deyince Emrah Yazlı dedi ki iyi ki mimarlık yapmamışsınız, ofis batardı Özlem Hanım dedi. O yüzden ben bu binayı doğru söylüyor. Yani benim şeylerim, kafam bu kadar çalışıyor bu meselelere. Dinliyorum, kaç para ödemişler bu binaya?
altı nokta iki milyon dolar. Şu anda A K P'nin Washington'da on bir milyon dolarlık gayrimenkulü var. on bir milyon dolarlık. Peki ne diyor Sayın Erdoğan? Gidiyor İngiliz tefecilerden bilmem yüzde elli altmış faizle para alıyor, getiriyor Türkiye'ye. Aman yastık altınızdaki altındakileri bozdurun diyor. Paraya ihtiyacımız var diyor. Götürüp A K P'nin ya da milletin parasını Washington'a boca ediyor. Peki A K P burada siyasi faaliyet mi yürütecek Washington'da? Kaç oyu var? Mesela geçen seçimde A K P Washington'dan kaç oy almıştır sizce?
Bilmiyorum.
Herhâlde yani Batı coğrafyasında a a şeyden Avrupa Birliği ülkelerinden orada tabii A K P'nin çok önemli bir örgütlenmesi var. Daha yüksek aldığını biliyorum ama Amerika'dan oldukça düşük alıyor. Washington'dan ne kadar almış oy?
altı yüz. altı yüz. Yani A K P altı yüz oy almış. altı yüz oy aldığı bir şehre götürüp on bir milyon dolarlık yatırım yapmış, binalar almış. Şu anda içerisine, içerisine, içerisine restorasyon için burada daha iyi tahmin yürütebilirsiniz. Amerika'da bu binaların restorasyonu için kaç milyon dolar para ödediğini bilmiyoruz. Peki bir soru daha size. Bu binalara yılda ne kadar vergi ödüyor biliyor musunuz?
Vergi de ödüyor bu binalara, tabii.
Vergisi var Özlem Hanım, Türkiye değil ki orası. Ben aldım o üstüne otururum diyemiyorsunuz. Yani vergi ödüyorsunuz bir de. Bu binalara bir de vergi ödüyor. altı milyon lira da yıllık vergi ödüyor. altı yüz, altı yüz tane oy. Şimdi bakın yani espri yapıyoruz, gülüyoruz ama hakikaten acınacak bir manzara. Türkiye bu kafayı yönetiyor. Kendini dünya lideri gören, gerçeklerden tamamen kopmuş, demokrasinin D'sinden haberi olmayan, güçler ayrılığı nedir bundan bir haber, hukukun üstünlüğünü maalesef e, gölgesi altına almış bir iktidar var bu ülkede ve tüm bunlar bundan dolayı oluyor. Biz sizin adınıza hesap soramıyoruz. Sorduğumuz zaman kıyamet kopuyor, bağırıyorlar, çağırıyorlar, ellerine geçirdikleri Pravda medyasıyla. Ama eninde sonunda bu ülkede demokrasi, insan hakları, özgürlük ve aydınlık bir gelecek mutlaka ve mutlaka bu ülkeyi bekliyor. Eninde sonunda bu olacak. Biz bir Orta Doğu ülkesi değiliz. Biz Uzak Doğu ülkesi de değiliz. Biz özbeöz asil Türk milletiyiz. Biz küllerinden doğan bir cumhuriyetin çocuklarıyız. Atatürk gibi bir liderin armağan ettiği bir ülkede biz mutlaka ve mutlaka bu ceberrut anlayıştan kurtulacağız ve ülkeyi aydınlık yarınlara taşıyacağız Özlem Hanım.